Günaydın arkadaşlar. Ben nereye gidiyorum? Kızım ve eşim uyurken ekmek almaya gidiyorum. Şöyle zeytinli ekmek aldım. Zeytinyağlı daha doğrusu. Çok hoşuma gidiyor benim bu. Ankara'da falan yiyordum. Burada olması da gerçekten güzel oldu. Kahvaltıya da ne yapacağım? Çoğunu bilmiyorum, sever misiniz? Ben çok seviyorum. Şöyle istiridye mantarı kavuracağım. Evet arkadaşlar, ben istiridye mantarını kavurma aşamasına geçtim. Soğanlarımı bu şekilde böyle ben ay şeklinde doğradım. Burada orta boy üç tane soğan var. İstiridye mantarlarımı da bu şekilde kestim. Ben böyle seviyorum. Bilmiyorum, hani herkesin tercihi farklıdır. Ben böyle büyük büyük ağza gelecek şekilde seviyorum. Bunu şimdi güzel kavuracağım. Bol baharat koyacağım içine. Kırmızı biber, karabiber, kırmızı toz biber, kekik koyacağım. Bilmiyorum, herkes hani genelde bunu akşam yemeğinde falan da tercih ediyor ama ben mantar canavarı olduğum için sabah kahvaltılarında da seviyorum. Kızımla eşim de seviyor. Severek yiyoruz. İnşallah denerseniz siz de beğenirsiniz. Kavurduktan sonraki bitmiş halinde sizlerle paylaşacağım. Şimdi zaten bu soğanlar iyice kavrulduktan sonra mantarı ekleyeceğim. Mantarın o kendine has suyu var. O suyla beraber güzel kavrulacak. O zaman bana kolay gelsin.
İstiridye mantarlarım bu şekilde kavruldu arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Eğer hani sizin farklı tarifleriniz varsa bana yazarsanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten mantarın her türlüsünü seviyorum. Bunu da bu şekilde biliyorum. Hani başka şekilde açıkçası internetten açıp da bakma gereği de duymadım. Ben böyle bol soğanlı, bol baharatlı kendi suyuyla kavuruyorum. Çok çok hoşuma gidiyor. Şimdi bardaklarımı buraya koydum. İçeriye soframı da hazırladım. O zaman ne yapıyoruz? Bize afiyet olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, temizlik bitti ama ben de bittim. Çok terledim. Şimdi etrafı toplayacağım. Viledamı falan güzel yıkayacağım. Ondan sonra kahve molasında görüşmek üzere. Evet, ben geldim, anca oturdum çünkü. Daha oturmasam vallahi yapacak iş doluydu. Böyle eşimle beraber bir Nescafe molası verdik. O da gelecek şimdi yanıma. Böyle simitim vardı. Havada bugün böyle göstereyim size, kapalı bir kasvetli.
Serin. O zaman bize afiyet olsun. Ben akşam yemeği hazırlığına başladım. Ne var? Su, tuz var. Bu da demek oluyor ki bu akşam hazır mantı yapacağım. Kızım çok seviyor. Çok da yoruldum bugün. İşler beni çok yordu. Basit bir yemek olsun istedim. Seviyorlar da. Açarak yapıyorum. İnşallah ilerleyen vloglarımda bir gün açarak da yapacağım size. O zaman bana kolay gelsin. Şöyle ben Şahin'in mantısını alıyorum. Suyumuz kaynadı. Haydi bismillah. Burada da tereyağlı, bol salçalı, biz öyle seviyoruz. Sosumuzu da yaptık. Evet, pişince tabaklara aldığımda tekrar göstereceğim sizlere. Bu şekilde mantılarımız hazır. Salata yaptık. Az bir şey turşu çıkardık. Biz böyle bol soslu seviyoruz. Az önce de söylemiştim. Bize afiyet olsun. Soframız hazır. Akşam yemeklerini genelde böyle televizyona karşı yer sofrasında yiyoruz. Bilmiyorum, biz böyle seviyoruz. Böyle alıştık. Evet, şimdi maalesef ütü zamanı. Hiç sevmiyorum ama mecbur yapmak zorundayım. Misafirim vardı. Dört takım nevresim ütüledim. Bu da kendi nevresimim. Onları hallettim. Bugün kendiminkine sıra geldi çok şükür. Şimdi bunu sizlerle beraber ütüleyeceğim. Kaldıracağım inşallah. Aranızda benim gibi ütü sevmeyen insanlar çoktur. Sevmem ama hiçbir şeyimi de ütüsüz kullanmam. Ama niyeyse böyle ütüye karşı yani genelde herkesin vardır, bilmiyorum ya. Gerçi beni seven bir iki arkadaşım da var, yok değil. Kızım büyüsün. Bütün ütüleri ona yaptıracağım. <laughs> Öyle bakalım. Nevresim ütülemeyen de çok insan var aslında ama ben bilmiyorum ya, ben yapamıyorum öyle o şekilde hani ütülemeden. Ütü burada yine rahat, ferah ferah yapılıyor. Vallahi biz buraya Batman'dan geldik. İnanın Batman'ın sıcağında ütü yapmak Allah'ım. Öyle böyle, öyle bir şey yok yani. Acayipti. Çok şükür Yozgat serin, o konuda rahat ama.
Evimiz iki artı bir olduğu için öyle ütü odamız falan maalesef boş odamız olmadığı için kızımın odasını genelde ütü odası, ütü odası olarak kullanıyorum maalesef. Yapacak bir şey yok. Batman'daki evimde ayrıyetten ütü odam vardı. Ya biz de böyle her gittiğiniz evde şartlar daha farklı oluyor. Bir gidiyorsunuz, bir odanız fazla. Başka bir eve gidiyorsunuz, maalesef sık, ya sıkış tıkış oluyor her şey. Yapacak bir şey yok. Ben hızlı bir şekilde ütümü tamamlayayım. Kapanış konuşmasıyla karşınızdayım. Düne göre bir tık daha heyecanım azaldı ama hala <laughs> devam ediyor tabii ki. Valla biliyorsunuz bugün siz ilk vlogumu izlediniz. Ben bugün ikinciyi çektim. Çok güzel mesajlar aldım. Beni tanımayan insanlardan böyle güzel mesajlar almak beni o kadar mutlu etti, o kadar duygulandırdı ki anlatamam. Allah razı olsun hepinizden. Kurban olduğum Allah hepinizin gönlüne göre versin inşallah. Beni çok mutlu ettiniz. İnşallah böyle devam eder. İnşallah beni severek takip edersiniz, beğenerek. Ne diyeyim? İyi ki varsınız. Hep de olursunuz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah razı olsun hepinizden. Tekrar dediğim gibi desteklerinizi eksik etmeyin inşallah. Hepinizi öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler.